Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın, teşekkürler. Virüs salgınına karşı geliştirilen aşılarla insanlara mikroçip takılacağı tartışmaları alevlendi. Bill Gates'in aşı yoluyla insanlara mikroçip takacağı iddialarına Doktor Mehmet Ceylan şu şekilde cevap verdi. 1. Bu iddia anlamsız. 2. Şu anki teknolojiyle insan vücuduna çip takılması mümkün değil dedi. Peki, aşı ile insanlara çip takmak mümkün mü? Virüsü önlemek için üretilen aşılarla insanlara mikroçip mi takılacak? Bill Gates insanlara neden çip taksın? Hacettepe Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Covid-19 aşılarıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Aşılarla insan vücuduna çip takılacak mı sorusunu cevaplayan Ceyhan, bu çok anlamsız bir teori ve şu anki teknolojiyle çip takılması mümkün değil. Şeker hastası olan çocuklarda, cilt altına yerleştirilen kalem ucu büyüklüğünde mikroçipler var. Ama bundan daha küçük aşı ile, enjeksiyonlu solüsyonun içine koyup onu insanlara vermek, şu anki teknolojiyle mümkün değil dedi. Bütün dünyada herkese çip takmanın, son derece anlamsız olduğunu dile getiren Ceyhan, bu herkesin telefonunun dinlendiği paranoyasına benzer bir durum. Türkiye'de bir insan, önemli bir bilgisayar programı keşfetmemişse, politik olarak önemli bir kişi değilse, Bill Gates'in böyle bir çip takmasının bir anlamı yok ifadelerini kullandı. Bill Gates'in Microsoft programının telefonlarda, bilgisayarlarda kullanıldığını hatırlatan Ceyhan, bunlarla insanları takip etmek daha kolay. İnsanlara aşıyla milyarlarca çip takmak, son derece anlamsız zaten dedi. Aşılarla ilgili çok fazla komplo teorisi dolaştığını belirten Ceyhan, genetiğimizle oynayacaklar, değiştirecekler diye teori de var. Genetiği değiştirmek gibi bir imkana ulaşan bir kişinin böyle pis işlerle uğraşmasına gerek yok. Kanserin bütün genetik hastalıkların, şeker ve kalp gibi hastalıkların tedavisini bulmuş demektir. Çok kısa zamanda dünyanın en büyük zengini olur. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok değerlendirmesi yaptı. Dünyadaki bütün aşı pazarının 44 milyar dolar olduğunu belirten Ceyhan, patates cipsi pazarı da 44 milyar dolar. Aşı karşıtları var ama cips karşıtları yok. Bunlar yanlış diye konuştu. Aşıyla alakalı oluşan soru işaretlerinin sebeplerini sıralayan Ceyhan, aşının beklenenden daha kısa sürede geliştirilmesi, Çin'den gelmesi ve henüz daha sonuçlarının yayınlanmaması nedeniyle insanlar tereddüt duyuyorlar. İşte bu insanları anlayışla karşılamak ve doğru bilgilendirmek lazım önerisi yaptı. Çin aşısını sadece Endonezya ve Türkiye'nin aldığının altını çizen Ceyhan, Covid-19'a karşı geliştirilen aşılardan kişileri koruma ve bulaştırmayı önlemenin beklendiğini söyledi. Ucuz olacak ve kolay dağıtılmasının da virüs aşılarında beklenen bir özellik olduğunu kaydeden Ceyhan, bunların içinde en avantajlısı, canlı zararı azaltılmış aşılar.
Fakat bunlar bu kadar kısa sürede üretilemiyor. Henüz bu daha yapılamadı. Çin aşısı ucuz değil. Bunların içinde en kolay üretilen, Çin aşısı. Virüsü çoğaltıp ısıtarak, bir kimyasal maddeyle öldürüyorlar dedi. Çin'in ürettiği Covid-19 aşısının, grip aşısıyla farkını da anlatan Ceyhan, grip aşısında virüsün tamamı yok. Özel içinden seçilerek, zararsız çok fazla gereksiz antijenleri olmuyor. Çin'in ürettiği korona aşısında, virüsün tamamı var. Bütün yapıları var ve sadece öldürülmüş oluyor. Bunun bağışıklık üretme kapasitesi, canlı aşılar kadar değil bilgisi verdi.